Altın fiyatlarındaki dalgalanmalar devam ediyor ve piyasalarda son yılların en sert hareketliliği yaşanıyor.
Altın fiyatları her geçen gün rekor üstüne rekor kırıyor.
Hem yatırımcılar hem de vatandaşlar altın fiyatları ile ilgili merak içindeler. Doların kararsızlığı ve dünyadaki siyasi istikrarsızlıklardan dolayı altın pazarı olumsuz yönde etkilendi.
Altın fiyatlarının yüksek olması hem alıcıları hem de satıcıları zor durumda bırakıyor.
Evlenmek isteyen çiftlerin ise altın fiyatlarının yükselmesi nedeniyle evlenme hayalleri suya düşüyor. Kuyumcularsa piyasadaki yükselişten şikayetçi.
Bir fetrede altının iskek olanda bu alemiydi, yani bes Irak'ta değil. Ki gidende mesela miskalın altının 2018'de miskalın 250, 260, 275'ten daha fazla değildi. Şimdi bu fetreler takriben 540'tan daha fazla oldu. Bu iktisadidir. Müşteri gelirdi mesela 5 milyondan eğer altın alsaydı 20 miskal edirdi. Şimdi 5 milyon takriben 8,5 miskaldan fazla etmez. Onun üstünde çok tesir edip. Ama كعموما yani كمستوى البيع طبعا çok tesir edipti. Tesiri nedir? Sen mesela eğer bir gün 25 milyon yoksa 50 milyondan fazla da satsa bir şey altın kanşarında bir şey etmez.
Daha 2 ay önce bir miskal altın 515 binden satılırken bugünse bir miskal altın 536 binden işlem görüyor. Kerkük Kuyumcular Sendikası Başkanı Adnan Ömer altın fiyatındaki dalgalanma sebebini şöyle anlattı.
Bu altın meselesi esbabı çoktu. Kalkmağı, enmağı. Geosiyasiye çok tesiri var mıntıkaya. Es'ar nefit, neftin fiyatları ve doların enmaqları ve talab. Mesela bazı duvel var talep eder. Mesela Sin diyağın neft üstüne talabı az olsa dolar kalkar. Altın burada ener. Ev سعر الفائدة مثلا دياغن دول عالميا جن باور var الاقتصاد العالمي الأمريكي özü tehdit eder esarları ونفط meselesi ودولار meselesi وخاصة بفترة ده أجل سعر أنسى يعني تقريبا ديسمبردا 9. ay çok altın kalkar. Niçin? لأنه توقعات çoktu بخفض أنمغ سعر فائدة.